Seni de alacaklar.
Yürü bir daha alacaksın.
Ne?
Yürü baloncuk şeyinden bir daha alacaksın.
Belli ki ben bile büyük bir ceza Öyle görünüyor.
Yürü.
Nereye gideyim?
Bir şey.
İşe gideyim bu saatte.
Seni alacaklar.
Şu an kapandı ama yarın beraber alırız.
Yok artık ne yaptın ya?
İş mi kapandı?
Alacaklar sana seni yakında.
Hı? Şu an kapandı.
Uzaklaştıracaklar her şeyimi alacaklar. Nazlı. Bak.
Yarın alırım ben sana.
Adil Hoca var. Ferman Hoca var.
Gelir misin yarın?
Seni yalnız bırakmayacaklar.
Annenle beraber gelin.
Evet ya.
Olur mu Asya? Asya, yarın gelecek misin?
Veli Bey. Koş. Güneş bende.
Ama gelemezmişsin. Baban getirecekmiş anneni.
Gel biraz
Gel sen de otur.
Baban işten erken gelecek, sana bakacak. Sen gelmeyeceksin, annen gelecek. Allah Allah.
Hı.
Ne oldu? Ateşi fırladı.
Asya,
Tansiyon düşüyor.
Hey!
Çarşafları aç.
baban yarın işten erken gelecekmiş, sana bakacakmış. Sen babanda kalacaksın. Annen yarın gelecek yanıma. Annenle biz alacağız tamam mı?
Çarşafları bak.
Hayır.
Neden?
Ben de gireceğim.
Yarası temiz.
Hayır sen gelemezsin.
Enfeksiyonu şimdiye kadar yetişmiş olması lazım. Ne oluyor? Nazlı Ferman Hoca'yı çağırdı mı? Çabuk çağır Nazlı, çabuk.
Hey hey.
Şöyle 500'lük ampirik meropenem e,
Ben de gireceğim.
Sen çünkü yaramazlık yapıyorsun.
iki. Çabuk acil.
Ben de gireceğim.
Hayır sen gelemezsin.
Gireceğim.
Tamam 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 tamam.
Biyokimya, hemogram, e, kan kültürü istiyorum.
<laughs> Baban uyuyor. Allah kahretmesin seni.
Ama sen az önce beni çok seviyordun teyzeciğim. Niye şimdi sevmiyorsun?
Veli Bey, senin çocuklarının babasız kalmasına izin vermeyeceğim.
Asya.
Merak etme. Sen yeter ki
O baloncuktan önceydi. <laughs> Baloncuktan önceki Asya, baloncuktan sonraki Asya.
Siz, siz, siz benim, siz benim oyuncağım kafamı karıştırdınız.
Mahalleden sana çok selam Gamze'yle Elif Bey'in çok selam var. Bir an önce gönderelim. Tamam mı benim güzelim?
Ben böyle ters ne oluyor diye ters yapayım dedim. Ters ne oluyor? Ters yapınca ne oluyor dedim birden döküldü.
Gizemciğim sen babanın ameliyat masraflarını karşılayamayacağını düşünüyorsun.
E sen döktün. Bunun hesabını teyzene kesemezsin.
E sen döktün teyzeciğim. Bana niye kızıyorsun?
Bu yüzden mi vazgeçtin ameliyattan?
Niye senin yüzünden diyorsun?
Senin yüzünden oldu.
Ben ne yaptım?
Annemin yüzünden olmadı.
Sigorta şirketi ödüyor kızım parayı.
Ben ne yaptım sana orada?
Ödeyecek yani.
O kafanı da benim yüzümden.
Bir şey dedikleri yok baba. Biliyorum.
Söyleme bana sen de konuşmayacağım.
Onları yapacaklar da gerekli değil.
Ya bir daha sana baloncuk almayacağım o zaman. Tamam?
Kimse senin
Ne?
Sana bir daha baloncuk almayacağım.
görüşüne paha biçemez.
Ben büyüyünce alırım kendime.
Ayrıca ameliyat falan gerektiğinden geliyor.
Göreceksin gününü.
Git al o zaman. Tamam büyüyünce gider alırsın. Ben de yarın kendime bir şeyler alırım.
Yalan söylüyorsunuz.
Aramazsın ben kendime bir şey derim. Sonra da bir şey almam. Şimdi daha bir şey atarım.
Ben şey atarım.
Ben şimdi atarım çünkü ben daha güçlüyüm.
Allah Allah ben yarın giderim kendimi cicikler bicikler alırım. Sana da baloncuk alacaktım ama almayacağım artık. Cezalısın.
Ben şimdi bir hapsiye atarım büyüyünce polis olarak. Ondan sonra göreceksin. Ondan sonra da göreceksin. Ondan sonra da görürsün gününü.
Sen de görüşün
Konuşma benimle, konuşmuyorum seninle.
Hem suçlu hem güçlü kıza bak. Bir daha hediye hediye almayacağım sana. Sen benim hediyemi dök bir de bana bağır.
Kafana takma. Ben bir şekilde bunları hallederim.
Oldu. Yok sana hediye.
Gerekirse taş yerim.
Sürprizmiş. Ne sürprizi?
Ben kendim büyüyünce atarım. Görürsün gününü. Sana da hiçbir şey almam. Çünkü sen de carisin.
Sen de cezasın. Sana hiçbir şey yok. Ben kendim alacağım diyorsun.
Bana neden büyüyünce kendime?
Tamam tamam.
Var, var.
Çay yakacaksın yakacaksın dur.
Yok.
Dur dur yakacaksın.
Ya bırak, bırak geri.
Dur yakacaksın dur yakacaksın.
Bırak, bırak, bırak.
Tamam tamam almayacak almayacak.
Git, git, git.
Benim şey devirecek.
Soğuk bırak gitsin bırak
Ver, ver.
Yavaş yavaş döktün döktün.
gitsin bırak bırak.
Tam kestaneleri iş.
Ay döktün. Allah'ın sarı inatlısı. Ay takma dişlerim var mı diye konuşuyorum.
Deccal, Deccal, Deccal olduğun için içmene gerek yok çay.
Sen görürsün.
İçmeyeceksin.
Sen görürsün seni.
Seni bıcıdım. Seni bıcıdım.
He?
Seni bıcırık mı?
Sen kimsin lan?
Sen görürsün gününü. Ben sana bir ip getireyim de gör gününü.
Hadi bakayım.
Heh, ip.
Hayır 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 hayır. Bırak onları kurusun.
Ellerini getir bakayım.
Ne yapacağım?
Bayacağım. Ana bak anne sen de teyzemin dediğine.
Niye bağlayayım? O benim kardeşim.
Hayır bağla.
Bağlayamam Asya.
Bağlayacağım ben. Bağlayacağım. Bağlayacağım hadi elini.
Oyuna başla, maceraya katıl. Özel ödüller kazanmak için hemen oyuna gir.
Özel
Kaçır.